Hocam, prezervatif %100 koruma sağlar mı?
Hiçbir zaman ya %100 koruyuculuk diye bir kavram yok. Biz bunu daha önce çektiğimiz videolarda konuşmuştuk. %100 cinsel sağlık açısından stabil kalmanın, sağlıklı kalmanın tek yolu tek partnerli yaşamak ve doğru korunmak. Prezervatif %100'e yakın koruyucudur, evet, ama asla %100 değildir. Hem prezervatifin dışında kalan alanlar bundan etkilenebilir, hem de cinsel ilişkiyi sadece penisin vajene girmesi olarak düşündüğümüzde %99 koruyucu oluyor. İşin başka yöntemleri de var. Biz şunu biliyoruz. Erkeklerin yaşadığı cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların, ki halk arasında bel soğukluğu denen enfeksiyonlar bunlar, bir kısmı maalesef oral seksle bulaşıyor. Çünkü ağız, özellikle insan ağzı çok kirli bir yerdir. Şöyle düşünün, bir köpek ya da bir kedi bellidir neyle beslendiği, değil mi? Ama insan her şeyi yer. Bu yüzden ağız florası çok kirli bir yerdir. Ve prezervatifsiz yapılan oral seksler erkekte ciddi enfeksiyonlara yol açabilir. Bizim önerimiz oral sekste de prezervatif kullanmanız eğer çoklu partneriniz varsa.